Bir ceset var ve bu ceset kayıp olan Mustafa'ya ait. Mustafa'nın ayakkabıları da yoğun bir şekilde çamur içerisinde. Değerli dostlar, bu çamur incelemesi bizi nereye götürür sizce? Ceset ortada, araba bulundu. Peki katil kim? Bugün yine bir cinayet dosyasını beraberce irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Ancak hemen belirteyim. Bu cinayette bir silah mı, bir kan mı, bir ayak izi mi, bir parmak izi mi? Bunları koyduk bir kenara. Bu cinayette toprak analizinin nasıl cinayeti aydınlattığını hep beraberce göreceğiz, irdeleyeceğiz. Polis merkezi yine hummalı bir çalışma içerisindedir karakol. Zaten bizim kaderimizdir bu. Mutlaka yoğunuzdur, telefonlarımız durmaz, gelen vatandaşlarımızın şikayetleri vardır. Amaç huzurlu bir toplum, onların güven içerisinde yaşaması değil mi? Bizim varoluş nedenimiz de bu değil mi polis olarak? İşte yine öyle bir gün polis merkezinde arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürürken içeriye telaşlı bir genç giriyor. Zaman zaman buna rastlamışızdır. Kardeşim bir dakika sakin ol, gel bakalım otur, sakinleş, otur, konuşalım. Konu nedir? Giren kişi genç kardeşimiz, babasının iki gündür kaybolduğunu, haber alınamadığını, çok büyük merak içerisinde olduklarını, zaman zaman Ankara dışına çıktığını ama bu sefer hiçbir haber vermeksizin ortadan kaybolduğunu, aramalarına rağmen bulamadıklarını ifade ediyor ve ciddi endişe içerisinde olduklarını, aile olarak korktuklarını, sonucun ne olacağını bilmediklerini, bu yüzden polisten yardım istediklerini ifade ediyor. Polis bu bilgi karşısında gerekli eşkali, arabasıyla birlikte yok, arabası da yok, herhangi bir bilgi yok. Bunun üzerine delikanlıdan, oğlundan almış oldukları bilgiler çerçevesinde öncelikle kimlik bilgileri ve ardından da arabayla ilgili bilgiler tüm istasyonlara polis merkezi aracılığıyla iletiliyor. Aradan belli bir süre geçtikten sonra, birkaç saat geçtikten sonra polis ekiplerinin yapmış olduğu aramalar sırasında kendilerine verilen plaka bağlamında aracın Yeni Doğan semtinin dış tarafında bir yerde terk edilmiş olarak bulunduğunu ifade ediyor bir polis arkadaşımız. Bunun üzerine ekipler belirtilen yere gidiyorlar ancak Ancak değerli dostlar, burada önemli bir konu var. Polisin dikkatini çeken bir konu var. Konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi aracın tekerleri balçık vaziyette dikkat çekecek şekilde çamurlu halde ve arabanın alt kısmı da tamamen çamurlanmış durumda. Bu polis kayıtlarına böyle geçiyor. Dikkat çeken bir konu olabilir ancak gerçekten dört tekeri de ve arabanın alt kısımları olduğu gibi yoğun bir çamur içerisinde. Demek ki araç bu böyle bir çamurlu bir bölgeden gelmiş buraya. Aradan belli bir süre geçiyor. Araç bulundu ama kayıp Mustafa'dan henüz haber yok. Birkaç saat daha geçtikten sonra polis telsizine bir anons geliyor ve eşkale uygun bir erkek cesedinin yine bahsetmiş olduğumuz Yeni Doğan'ın dış taraflarında bir alana terk edilmiş olarak bulunduğunu ifade ediyorlar. Bir ceset var ve bu ceset kayıp olan Mustafa'ya ait. Ekipler bu sefer bir kısmı araç başında, diğer kısım cesedi incelemek amacıyla belirtilen adrese gidiyor ve gerçekten Mustafa başına sıkılan kurşunla öldürülmüş halde bulunuyor. Ancak burada yine dikkat çeken bir konu var. Mustafa'nın ayakkabıları da yoğun bir şekilde çamur içerisinde. Kalıp şeklinde, hani balçık deriz ya. İşte burada deneyim dediğimiz, işte sonuca ulaşma dediğimiz, gerçeği ortaya çıkarma dediğimiz o laf, kafada lamba yanar ya, işte kriminal polis olay yeri inceleme ekibi burada devreye giriyor. Bu kadar önemli bu konu. Toprak deyip geçme derler ya, işte bu toprak da bu çok önemli burada. Ve hemen araçtaki görülen tekerlerinde ve araba altında bulunan çamurlarla Mustafa'nın ayakkabısında gözlenen yoğun çamurun aynı toprağa ait olup olmadığı çok önem arz eder. Bunu düşünen olay yeri inceleme ekibi elde ettiği çamurları gerek araçtan gerekse Mustafa'nın ayakkabısından elde edilen çamurlar kriminal polis laboratuvarına geliyor, benim başkanlığını yaptığım yere. Buradaki kimya inceleme biriminde toprak analizi yapılacak. Değerli dostlar, unutmayın ki her toprağın farklı yapısı vardır. İçerisinde barındırdığı alüvyonlar ve benzeri unsurlar nedeniyle her toprağın elementi, çamuru farklıdır. Bunu da özellikle belirteyim. Dolayısıyla kimyasal yönden yapılacak olan inceleme bizi bir yerlere doğru götürecek. Değerli dostlar, bu çamur incelemesi bizi nereye götürür sizce? Dosyayı nasıl evirir, nasıl çevirir, nereye götürür? Bunu bir düşünün. Konu çamur tetkiki. Kimya bölümünde yapılan Çalışmalar sonucu arabadan elde edilen çamurla Mustafa'nın ayakkabısındaki çamurun aynı toprağa ait olduğu belirlenir. Burada biraz duralım. Ceset ortada, araba bulundu. Peki katil kim? Çamur, tek kurşun, terk edilmiş araba, terk edilmiş bir yere bırakılmış ceset. İşte soruşturmacı polis burada devreye girdi. İlk planda oğluyla mülakat yapılıyor. Onun ifadesine başvuruluyor. Herhangi bir şekilde çevresinde bir düşmanlar olup olmadığı, böyle bir cinayete kurban gitmesi konusunda birilerince düşmanca bir hareket tarzı olup olmayacağı, aralarında bir takım ilişkiler olumsuz giden yapı olup olmadığı oğluna soruluyor. Oğlu babasının ve beraberce yaptıkları çalışmalarda geniş kapsamlı bir ticari faaliyet içerisinde oldukları, bunun içerisinde geniş araziler olduğu, emlak alım satımı yaptıkları, arazi alım satımı yaptıkları, hatta bu arada gıdalara da girdikleri ve gıda alım satımı da yaptıkları, dolayısıyla portföylerinin geniş bir ticari yelpaze içerisinde olduğunu ifade ediyor. Peki bu yelpaze içerisinde babasına bu düşmanlığı yapacak herhangi bir konu, herhangi bir kişi var mı? Evlat diyor ki şu anda ben şunu diyemem ancak, ancak, ancak diyor bir şey hatırlıyorum. Ee, babam kaybolmadan birkaç gün önce ofise gittiğimde babamın odasında kapısı kapalıydı. İçeriden yüksek sesli bir münakaşa sesleri geliyordu. Babamın sesi de geliyordu. İçeride bulunan kişiler görmüyorum, kapı kapalı. Ama yüksek sesle konuşmalar oluyordu. Hatta zaman zaman bazı tehditler de söz konusuydu babama karşı. Daha sonra kapı birden açıldı. Üç kişi çıktı odadan. Hatta ayrılırken de yine tehditvari bir takım konular vardı. Anlayamadım ne olduğunu. İçeri girdim. Baba, ne oluyor bu gidenler kimler? Aramızda bir şey mi var? Sinirli bir şekilde gittiler. Mustafa diyor ki, oğlum öyle bir konuya girdik ki anlat, anlatamıyorum. İnsanlar kötü niyetli, ısrarla bir yerler, bir takım menfaat konusunda ciddi rakamlardan bahsediyorlar. Onları karşılamak mümkün değil. Fakat anlatamıyorum. Bir an önce bu işten sıyrılmak istiyorum ama karşımızda kötü niyetli insanlar var. Bunu söyleyebilirim diyor. Oğlunun bu ifadesi karşısında polis soruşturmayı daha da derinleştirmek için bu sefer Mustafa'nın ofisine gidiyorlar. Çünkü ofiste sekreter de var. Sekreterin olayı daha farklı bir boyutta anlatabileceği, bazı görgülerinin olabileceğini düşünerek bu sefer sekreteriyle görüşmek için gidiyorlar. Olayı anlatıyorlar. Oğlunun, Mustafa'nın oğlunun böyle bir konu olduğunu, üç kişinin odadan çıkarken son derece sinirli bir şekilde ayrıldıklarını, bu konudaki görgüye dayalı kendisinin ne diyebileceğini, açıklama yapabileceğini soruyorlar sekretere. Ne dersiniz? Bu konuda bu, bu kişilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha önce bunlar geldi mi? Aralarında bir sıkıntı mı vardı şeklinde Derin bir soru konuya giriyorlar. Sekreter konuyu hatırladığını söylüyor bu üç kişiyi. Neden? Çünkü bu üç kişi geldiğinde ilk planda içeride Mustafa Bey'in başka bir konu olduğunu, dolayısıyla sekreterlik bölümünde bunları misafir ettiğini ve bu arada bazı konuşmalarına, telefon konuşmalarına da şahit olduğunu söylüyor. Değerli dostlar, sekreterin şahit olduğu, kulak misafiri olduğu konuşmalar bu dosyada bizi bir yere götürür mü? Sizce ne olabilir de işte burada dosyaya farklı boyutta bir done, bir delil girebilir mi bu konuşmalar bağlamında? Gelin bunu bir irdeleyelim. Sekreter çay içerken o üç kişiden birinin sık sık telefonla görüştüğünü, kendisinin birilerini aradığını veya onun birileri tarafından arandığını şahit olduğunu ve yine Yeni Doğan semtinin isminin geçtiğini ve hatta bakın işte burası çok önemli. Karşı tarafa diyor ki o üç kişiden biri, sen ona söyle Fikret, Fikret'i iyi bilir o. Gelsin, getirsin, yoksa Fikret gelirse o ne yapacağını iyi bilir, ona söyle şeklinde bir ifadede bulunduğunu söylüyor polise sekreter. Polis için önemli bir done. Karşı taraf Fikret ne yapacağını iyi bilir, araştırmaya muhtaç, son derece önemli bir isim. Girdi mi dosyaya? Girdi. Bunun üzerine polis, tabii soruşturmacı polis bu isim bağlamında o Yeni Doğan tarafında bu kişileri araştırmaya başlıyor ve çok geçmeden zaten dedim ya, polisin haber alma kaynakları, esnafımız, sağduyu sahibi vatandaşlarımız sayesinde bu kişinin evi tespit ediliyor. Şimdi değerli dostlar, olayın önemli bir noktasındayız. Her zaman ifade ettiğim derslerimde, konferanslarımda, bu tür olaylarda, olayların aydınlatılmasında bunu her zaman söylerim. beş N bir K. Şimdi cesedimiz, yani bu olayda ceset bulundu. Araç bulundu. Peki kim, neden ve nerede? Bu çok önemli. Bu cinayet nerede işlendi? Kim tarafından işlendi ve neden? İşte beş N bir K'yı böyle gidiyoruz. Modus operandi'yi böyle ortaya çıkarıyoruz. Bilimden, bilimsel yönden, delilden sanığa gitme olayı. Polis yaptığı soruşturma sonunda Fikret'in evini tespit eder. O da söz konusu olan semtin yan tarafında bir ev. Bahçe içerisinde iki katlı ahşap bir ev. Gerekli prosedürlerden sonra ilgili ekip arkadaşlarımız Fikret'in evine gelir, eşi açar kapıyı. Polis kendisini tanıtır ve Fikret'le ilgili olarak bir ifadesine başvurulacağı bir olayla ilgili olarak ve kendisinin evde olup olmadığı sorulur.
Fikret'in evde olmadığını, ancak biraz önce yaptığı görüşmeyle Fikret'in yakında birazdan evde olacağını ifade eder eşi. Bunun üzerine polis beklemeye başlar ve Fikret gelir. Bu arada Fikret'in gelmesi sırasında onu beklerken polis daha önce göndermiş olduğu aracın altından ve tekerlerinden alınan toprak, Mustafa'nın ayakkabısından alınan toprak ve gecekondu yeri bahçeden geçiliyor. Toprağın yapısı ve bunun olup olmayacağı. Dedik ya, polis daima şüphelenecek, daima septik davranacak. Bununla ilgili olarak da bu evin toprağının bu çamurları oluşturup oluşturmadığı da bizim açımızdan son derece önemli bir done. Çok önemli bir delil. Toprak çıkabilir, çıkmayabilir. Ama polis bunu, bu incelemeyi yapmak zorunda. Ve o bahçeden ve kapı girişinden alınan toprak numuneleri de kriminal laboratuvara gönderilir. Değerli dostlar, yapılan incelemede, toprak incelemesinde, evet, Mustafa'nın ayakkabısındaki toprak, arabada tekerlerden alınan toprak, o çamur yapısı, evet, Fikret'in evinin bahçesinden alınan toprak numunesiyle birebir örtüşür. Önemli bir delil, önemli bir done. Bu sırada Fikret eve gelir. Polisler içeride beklemektedir. Şaşırır tabii polisleri evde görünce. Polisler kendilerini tanıtırlar, durumu anlatırlar ve evde bir araştırma, bir arama, bir inceleme yapacakları söylenir. Üst kata çıkılır. Ev iki katlıdır, ahşaptan yapılmıştır. Polis, dedim ya, her karışını, her noktasını incelemek zorunda evin. Bu polisin olayı aydınlatılmasındaki atması gereken çok önemli bir adım. Üst kata çıkıldığında olay yeri inceleme ekibindeki o şahin gözlerden, o deneyimli arkadaşlarından bir tanesinin gözüne silinti halkası olarak da adlandırdığımız mermi çekirdeğinin herhangi bir yere çarpması veya girmesi sonucu girerken bırakmış olduğu ize bir silinti halkası diyoruz. Bir barut bakiyesidir bu. Barut izine rastlayan tavanda bir koyuluğa, bir bu halkaya, barut izine benzer bir noktayı tespit ediyor. Biz böyle durumlarda kendilerine verdiğimiz talimat doğrultusunda koskoca kalası doğramayı laboratuvara gönderecek hali yok, sökecek hali yok. Oraya usulüne uygun bir şekilde kesmesini isteriz. Ve nitekim ilgili arkadaşımız da orayı net olarak kesiyor ve bunu da kriminal laboratuvara gönderiyor. Yapılan kimyasal incelemede bu karartının da, bu koyuluğunda silinti halkası yani barut izi olduğu netlik kazanıyor.
Ortada bir ateşli silah var. Bu çıkıyor ortaya. Toprak analizi, ayakkabı, araç ve top, bahçedeki toprak birebir örtüştü. Tamamen aynı toprağa ait. Yukarıda silinti halkası var. Kullanılan bir silah var. Fikret gel bakalım. İşte sorgu burada devreye giriyor. Birkaç soru, çapraz soru sorgulama sırasında Fikret yapacak artık herhangi bir direnme noktasında değil. Direnme gücü gösteremiyor. Çünkü her şey ortada. Toprağı inkar edecek hali yok. Silinti halkasının mermi çekirdeğinden çıkan o silinti halkasını inkar edecek hali yok. Burada bir şey işlenmiş, bir ateşli silah kullanılmış ve Fikret artık itiraf etmekten başka. Çünkü delil devreye girdi. Çünkü bilim devreye girdi. Bilim konuşursa herkes susar. Delil konuşursa herkes susar. Şu ana kadar toprak delil olarak konuştu. Silinti halkası konuştu. Artık Fikret susacak. Çünkü bilim konuşuyor. Bu bilimin ışığında Fikret itiraf etmekten başka bir seçeneği kalmıyor artık Fikret'in. Ve itiraf ediyor ki evet, aralarında yüksek miktarlarda bir ticari ilişki olduğunu, bir türlü anlaşamadıklarını, karşı tarafın Mustafa'nın bu konuyu şiddetle itiraz ettiğini, bundan dolayı da bir arkadaşıyla beraber eşinin olmadığı bir zamanda Mustafa'yı bir şekilde bir arazi göstermek gibi beraberce bir alışveriş gene, gene bir ticari bir oluşumla ilgili olarak Mustafa'yı alıyorlar, eve getiriyorlar, üst kata çıkarıyorlar ve orada tabancayla infaz ediyorlar. Ve daha sonra Mustafa'nın cesedini arabasına koyarak cesedin bulunduğu yere terk ediyorlar. Daha sonra da aracı yine bulunduğu yere terk ediyorlar ve kendileri daha sonra ortadan, kendilerince ortadan kayboluyorlar. Ama bakın, bir toprağın nasıl cinayeti aydınlattığını anlatacağım demiştim. Toprak, işte bilim, işte kriminal bilgi, işte kriminal laboratuvar, işte adli bilim laboratuvarı. Delil konuştu, Fikret sustu ve hak ettiği cezayı arkadaşıyla beraber taammüden adam öldürme, çünkü tasarlayarak adam öldürme suçu ve müebbet hapis. Değerli dostlar, bu dosyamızda da bir cinayeti aydınlattık, beraberce irdeledik. Bir toprak analizinin cinayeti nasıl aydınlattığını ortaya koyduk. Bir sonraki cinayet dosyasında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.